Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim kısık her zamanki gibi. Son dönemlerde. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Yeni hesap açtım. Onda adımı göstereceğim. Yani V S'ye gelmek isteyen falan varsa gelsin. Ya da arkadaş olmak isteyen. Hatta ona bir video bile atarım. Şimdi Batroll'de oynamayalım çünkü onda oho, adamlar bitene kadar bizim süre doluyor. Biz direkt bir yalnız kurtla başlayalım. Ama ben ikili seviyorum, tekli sevmiyorum. Onun mikrofonu kapat. Arkadaşlar. Çocuk şu an YouTuber'ın videosunda konuşmak istesem Türk olsa bir de. Bum bum dedi, bom bom dedi, bom bom. Abi abi. Yok kızım asma abi. Abi ne yapayım, adamların da canını iki bin kere aldım ben. Oğlum bana en kötü takım arkadaşı vermişsin. Oğlum bot olan ben çıktım. E adama en kötü dedim, adam adamın kafaya tek attı. Boş lokma değilmiş. Ama ben hiç değilim. Arkadaşı çıkmış korkmuş. Beni biri bir koş konmuştur. Pencereye konmuştur. Baktım ona içeriden bit gibi bit gibi ötermiş. Bence bu tepede doğru. Ay. O tepede olmamış olmamış. Aferin lan. Aa, öbürü çıkmamış ki. Çok rahat bir savaş yeniyoruz. Oradan gelen varsa sniper'la.
Ohohoho! Çok havalı öldürdüm. Çok havalı öldürdüm.
Yerde duvara ihtiyacım var.
Kalktım havaya, tak kafasına. Çok güzel öldürdüm arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Herhalde geliyordu. Bunu alacağım. Hepsini yakacağım. Ben mecbur yanlarınıza geleceğiz birbirimize. Geber. Gebermiyor işte. Al bakalım.
That helped me work up my appetite. Mukbang time.
Adım arkadaşlar bir numaradaki. Siz videoyu durdurun. Adımı gidin kaleme yazın. Ve görün. Bir bana istek atın. Boğazımı iyice kıstınız. Bekleyin. Bizimkinin başı belada. Aha neden? İki kişi olunca adamlar. İki kişi değil mi? Aa! Submarina. Büyük de yaptım, şov yaptım. Muhetleri onlar hep patlat. Furmanita. Düzgün oyna lan, kafanı kırarım. Elimi öp, elimi öp. İntikamını aldım, elini öp lan. Gebeş. Aa, geliyor, aman aman geliyor. Yattım. Geldim. Bir tane de ben aldım bu arada. Benim iki killim var. Ama yo, zaten benim hasarım ondan yüksekmiş. Aa.
Geber. Orada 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 orada. Aldım. Aşağı iniyorsun. Gene ben aldım. Çok rahatsız bro. üç sıfır üç. Abilere selam, çatışmaya devam. Hadi bakayım. Şu maçı da bitirelim ya. Lan arkaladı ya. Bu kadar şerefsizlik olmaz. Bizimki de alamaz zaten bu ikisini. Hadi lan. Helal lan. Hadi aslanım. Oha. Adamsın adam adam adam. Adamı benim kardeşim adam eder lan. Benim de önüme geçsin, boş ver, hak etti çocuk. Çocuk aferin lan, adamı adam etti bebe. Ama benim kadar olamamışsın. Sen beni öbür tur görecektin. Büyüyünce ben olacaksın tabi. Hadi yürü git şimdi. Oo, şimdi oğlum sen işte bittin. Nerede lan o bebeler? Büyüyünce biz olacaksınız değil mi lan? Al bakayım. Büyüyünce ben olacaksın tabi. Büyüyünce ben olacaksın tabi. Hadi bakayım. Çocuk konuş şimdi.
That helped me work up my appetite.
Kim daha çok aklaması var?
Mukbang time!
Ah! Lider. Lidere selamlar. Bir, bir turda. Bakın arkadaşlar adım. Bu arkadaşımın adı. Benim adım. Gördüğünüz gibi. Bir para. Şuradan bir iki yüz T L. Para ver ya. Bu ne ya? Ay, elli liralık. elli liralık paket açalım. Gel. Bir tane de desen çıksa güzel bir şey. Eski hesabım nerede? Burada bak gibi yerde. Oo, arabanın da güzelliği. Her bir levelde bize kırkıncı levelde ellinci leveldeki ben bu posteri ne yapabilirim? elli üçte kalıcı çıksa var ya. Oo, şu elbise güzel mesela, kullanırım.
Oğlum ben var ya eskiden bunu farklı bir şey zannediyordum. İstediğimizi veriyor diyordum. Ben de bunu istiyordum. Ne oluyor? Nasıl yank? Vur aslanım. Ama hala yetişemedik. Hı. Hadi lan. Ben bunları tamamlayacağım bir gün arkadaşlar. Öptüm, görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.